Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Aralık ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. O kadar çok enerji alamam. Şahsi bir açılım olsaydı evet alırdım. Ama burada o kadar çok enerji almak istemiyorum. Aslında ben şunu hissediyorum. İlerleyelim. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Aralık ayı kariyer mesajlarını aldım, kabul ettim. Aşılması gereken alanları görüyoruz. Buraları aşıp ilerleyen ve basiretli bir şekilde kariyer yolculuğunda bolluk bereket yaratan ve gerçek gücünü sahiplenmiş olan dostlarımı tebrik ediyorum. Uğurlu olsun. Diğer dostlarımız için de yol açık. Yolculukla ilgili adımlar belli. Ortada. Yapılması gerekenler ortada. Sadece görmek gerekir, algılamak gerekir, ona uygun adım atmak gerekir. Hepsi bu. Siz adım attıkça yaşam gelişme prensibiyle ilerleyen bir alan olduğu için güzelliklerle her şey gelişiyor, değişiyor, dönüşüyor olacak elbette ki. Şimdi burada sahtekar zihinlerden çıktı. Doğru doğru sahtekar zihin. Aynen. Burası zaman hırsızı, enerji hırsızı, sahtekar zihin. Gerçeklerle yüzleşmekten imtina eden bir yapımız olur burada. İşte böyle bir şeyleri ya savsaklıyoruzdur, ya halının altına süpürüyoruzdur, ya etrafından dolaşıyoruzdur, görmezden geliyoruzdur. Bir yerlere kestirmeden ulaşmaya çalışıyoruzdur. Zaman kaybettirir bize burası. Bizi gitmemiz gereken yoldan ayıran, esas yoldan ayıran, bir girdabın içinde sürüklenmemize sebep olan sahtekar zihin. Tamam mı? Şimdi bu çok önemli tabii. Burası çünkü başlı başına bir blokaj alanı. Yani buranın esareti altında kaldığımızda ileriye doğru gitmemiz söz konusu değil. Bir sarmalın içinde döner dolaşır, aynı deneyimleri yaşar dururuz. Şimdi yanı sıra burada Yani bir zihinsel özgürleşme gerekiyor burada. Şimdi burası üçü de zihinle ilgili alan. Buradan çıkanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. Çünkü şu an uf evet ya ne biçim kendimi oyalıyordum. Nasıl da köşeye sıkışmış hissediyordum, çaresiz hissediyordum, seçeneksiz hissediyordum. Oysa ki ne kadar yanılmışım. Buradan çıkılabilecek olduğu ile ilgili sadece bir cesaretli değerlendirme yapmak gerekiyormuş ve adım atmak gerekiyormuş. Şimdi yanı sıra burada canlar bakın. İki şekilde değerlendirmek istiyorum bu kartı. Birileriyle güç savaşı içindeyseniz, kazanma güdüsüyle hareket ediyorsanız ya da birileri sizinle güç savaşı içindeyse, kazanma güdüsüyle hareket ediyorsa buna bir son vermek gerekecek. İki şekilde de son vermek gerekecek. Ama öyle ama böyle hiç fark etmez. Çünkü burası da sizi yani gücünüzü teslim ettiğiniz bir alana dönüşür. Sağlıklı bir ilerleyişi engeller. Ama onun dışında böyle bir şey yoksa eğer, sabotajcı zihin var burada da. Tekrar gördünüz mü? Burada esaret içinde hisseden, bir illüzyona inanan, zihinsel hapishanenin gerçek olduğuna inanan bir zihin var. Burada oyalanan bir zihin var. Burası da varoluşunuzla ilgili yüzeyde kaldığınız, sizi işte sürekli tedirgin eden, strese sokan küçük zihin konuşur burada. Onu da beceremedim, bunu da başaramadım, şunu da elime yüzüme bulaştırdım. Değersizlik hissi, yetersizlik hissi, başarısızlık hissiyle vır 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 konuşur ve sizi yine kaotik bir zihinsel alanda esaret altına alır burası. Şimdi bu üçü önemli. Zihnin sizin yönetiminizde bir birim olduğunu anlayacaksınız. Siz zihin değilsiniz, siz bilinçsiniz. Bilinçle bakacaksınız kariyer yolculuğunuza. Öyle olduğunda işte burada güzelliklerle dolu bir algı mekanizması aktive olmaya başladı. Nedir? Bir başlangıç enerjisi aktive edilmek üzere sizi bekliyor burada. Yapılması gereken bellidir. İçsel dürüstlükle sağlıklı tohumlar belirleyeceksiniz. Cesaretle sağlıklı tohumlar belirleyeceksiniz. Sabotajcı zihinle mücadele etmek yerine hedefinize, amacınıza, ürününüze, hizmetinize, yeteneklerinize, eğitiminize odaklanacaksınız. Birçok konu olabilir burada. Sonuç itibariyle burada önemli olan şu. Bu tohumların sevgi ve amaç içermesi önemlidir. Ne kazanabilirim değil, ne katabilirim olması önemlidir. Tüm işler, tüm alanlar, tüm meslekler, tüm yetenekler kutsaldır. İstisnasız hepsi. O yüzden burada işte tohumlarınızı başkalarıyla kıyaslama eğiliminde olmayın. Bak o işte onun işi daha öyle, bunun işi daha başarılı. Ben şurada bir bunlara yenik düşmeyin. Yaptığınız şey neyse, yaratım, üretim, inşa alanınız her ne olursa olsun sadece sevgi duyduğunuzdan emin olun.
Amacınız da olursa, sevgi ve amaç birleştiğinde burada gerisi sabırdır, istikrardır, süreçtir, kararlılıktır. Onu da burada görüyoruz. Sabır, istikrar, süreç, kararlılıkla, adanmışlıkla bir yolda ilerliyorsunuz burada. Yavaş ilerliyorsunuz. Ama bu sayede bolluk berekete ulaşmanız son derece mümkün. Aceleniz yok. Gözünüzü sonuca dikmiyorsunuz. Yoldasınız, yolculuktasınız. Tadarak, koklayarak, keşfederek, sindirerek, planlayarak, programlayarak, bazen bazı seçenekleri programdan çıkarıp yerine yenilerini ekleyerek vesaire böyle titiz ve organize bir tutumla sükunetle ilerliyorsunuz burada. Çalışkansınız, disiplinlisiniz, kararlısınız, öz denetim sahibi bir varoluşunuz var. Adım adım, adım adım, adım adım hedefinize doğru ilerliyorsunuz. Burada ise ulaştığınız başarılı anla ilgili projeksiyon tutuluyor bazılarınıza. Bazılarına da bunun ne kadar mümkün olduğunun, yani bazıları da bunun ne kadar mümkün olduğunu deneyimledi ve onaylanıyor. Şimdi burası tebrikler, başardın kartı. Bazı mücadeleleri geride bıraktın. Yaşama gücünü, yaşama sevincini seçtin. Yaratıcı eylem gücünü, yaratıcı zekayı seçtin. Potansiyelini, yeteneklerini sana tutku ve heves ve coşku katan mevzuları belirledin ve onlarla ilerlemeyi seçtin. Dolayısıyla bu sayede ışığın daha parlak artık. Daha görünür, daha bilinirsin burada. Başarmış hissediyorsun. Burada ise bir erginlik boyutu görüyoruz. Burada basiretlisiniz, ifadeniz güçlü, lisanınız güçlü, İletişiminiz güçlü, net, anlaşılır, efektif bir iletişim var burada. Zihin güçlü, aktif, analitik bir zihin var. Yani böyle konsantrasyon bozukluğu, dikkat dağınıklığı, işte zihinsel yön kaybı falan bunlardan eser yok. Bunun sebebi ise sınır belirleme kabiliyetinizin çok güçlü oluşu. Yani bütün az önce saydığım konulara sebep olabilecek her şeyi ve herkesi alandan çıkardınız. Sağlıksız alışkanlıklar, sağlıksız ilişkiler, sağlıksız inanç sistemleri, sağlıksız zihinsel oluşlar. Hepsini alandan temizlediğiniz için ve iletişiminize, zihninize ve ifadenize yatırım yaptığınız için, geliştiğiniz için, bilgiyle geliştiğiniz için buradasınız. Yenilikçisiniz, özgürlükçüsünüz. Teknoloji, sosyal medya, medya araçlarıyla çalışabilirsiniz burada. Ama en önemlisi iletişiminiz güçlü burada. İfade güçlü.
Ama öyle ama böyle. Sadece konuşarak değil, yetenekler de ifade alanımızdır. Numerolojide isim harf titreşimlerimizde ifade rakamımız var mesela. Kariyer rakamı da diyoruz. Has yetenekler alanımız, açığa çıkmayı bekleyen ya da hali hazırda açığa çıkmış has yetenekler alanımız orası. İşte burada. Tamam mı? O yüzden sadece konuşmak, yazmakla sınırlandırmak cahilce olur. Siz bileceksiniz zaten yüreğinizde. Buradaki tohum, sevgi duyduğunuz tohum, amaç içeren tohum her neyse burada o konuda ifadeniz güçlü artık. Şimdi güzellik dediğimizde canlar, işte güzelliğe odaklı olmak zaten Venüsyen bir yapıyla açığa çıktığımızda, dişil enerjiyle çalıştığımızda, her kim olursak olalım güzelliğe odaklı olduğumuzda güzelliği çoğaltırız. İki görselin birbiriyle bütünleşmesi ne kadar güzel, görebiliyor musunuz? Burada işte güzellikle belirliyorsunuz. Ne yapsaydım güzel olurdu, güzellik çoğalırdı. Ne yapsaydım ben güzel hissederdim. Güzel konuşun, güzel düşünün, güzel hissedin, güzel eyleyin, güzelliğin kendisi olun bu yolculukta. Yapmanız gereken, odaklanmanız gereken bu. Huzurlu olun, dingin olun, akışta olun, strese, kaygıya gerek yok. Her şey yolunda. Tek yapmanız gereken amacınızı belirlemek burada. Amaçsız bir yaşam kurak ve bereketsiz bir yaşamdır. Amaç içeren tohumlar bereket dolu bir döngüye gebedir. Burada da liderlik var ama bakın tekrar toprak elementiyle alakalı bir liderlik enerjisi var burada. Yani böyle ezici, manipülatif bir güç yok burada. Ya da oldurma güdüsüyle, hırsla, kibirle ilerleyen bir liderlik enerjisi değil. Sakin, zarafet içerisinde sorumluluk sahibi bir lidersiniz burada. Etik, ahlaki, sorumluluk sahibi, çalışkan ve zarafetle alanı yöneten bir liderlik var burada. Başı çekmeye hazırlanın. Özellikle buralarda sıkışmışsanız şu andan itibaren liderlik enerjisini zarafetle çalıştıracaksınız. Kendinize karşı da nezaket içerisinde olun. Kendinizi eleştirmeyin, yermeyin, içinizde dövmeyin. Özgürleşin bunlardan. Hepimizin mis kokulu potansiyellerimiz var. Hepimizin, istisnasız her birimizin. Bunlara odaklanma zamanı artık. Hepsi bu. Her şey yolunda. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.